Herkese efendim, Dizi T V'ne hoş geldiniz. Bugün yeni bölümümüz bu bugün Kızılcık Şerbeti, Susturucu Ceylan, Arka Sokak ve burada Bir Zaman İstanbul. Evet, ne dedim? Cumartesi Can Borcu günü de var. Pazar günü Teşkilat var. Bir de Şarkı Pazar. Yani inanmayın arkadaşlar. Mesela yani Kızıl Şerbeti altıncı yedinci sezona giriyor. yedinci sezona giriyor. dördüncü sezona giriyor. Koca Osman yedi, yedinci sezona giriyor. İnanmayın arkadaşlar. Ben inanmam.
Baba.
İnanmayın arkadaşlar. İnanmayın. Google bakmayın bu finalde. İnanmayın. Mesela bunları doğru mu söylüyor? Söylemiyor. Kim yönetmen? Yönetmen ve yapımcı. Kim? Oyuncu mı final edecek? Bunlar mı söylüyor? Söyleyen adam mı kendi final edecek? Bilmiyor ya. Bunlar böyle görüyor ya, ediyor ya. Bilmiyor. Kendi ben de takip ediyorum. Ben de takip ediyorum. Ben diziyi takip ediyorum. Yedi kitabı tutuyor. Kendi bunlar gel var. Bilmiyor ya arkadaşlar. Bunlar bilmiyor ya. Böyle bir program, YouTube bir program yapıyor. Gel yapıyor, yapıyor, YouTube yapıyor, kanal açıyor ya. Ama bu gibi ben buna davayı koyuyor arkadaşlar. İnanmayın. İnanmayın, yağın, yağın atıyor ya. Mesela Eşer final deme, bir kişi final deme. Final edecek. Bunu inanmayın. Buna kanmayın. Yönetmen bir. Yönetmen afina eder, afina etmez. Misal diyorum, ay sezon finali, ay sezon finali. Sezon finali gerçekten gaybi. Sezon finali edecek. Uzak süre edecek. Kızı Şerbeti. Sezon finali edecek. Siyah Kalp'te dedi ki yirmi altı bölümde finale geçecek. Nerede? O yirmi dokuz bölüm oldu. yirmi dokuz bölüm. Ne oldu? Yağın atıyor ya arkadaşlar. Bunlar görmüyor ya. İnanmayın, kanmayın. Ay buna ne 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 hayır final mi? Bunu yönet. Bu dizi başladı ya. Yetki adam kendi biliyor. Yetki tutuyor. Biz bu yetki diyoruz arkadaşlar. Adam da Instagram'da böyle bir şey yok. Böyle bir şey var. Bakıyoruz. Ama böyle bir şey yok. Bir kişi mesela iki binde yazıyor ki yettik. YouTube yetki kaç para biliyor musun? yüz milyon abone oldu. En iyi sipte oyuncuya oldu. En iyi bir dizi oyuncu oldu. En iyi dizi film dizisi oldu. Ama böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Kanıyor ya. Adam gibi program çeksene. Adam gibi program. Bundan sonra yetkinle bebek görüşmek üzere.